Yaşıyor mu? Doktor bir şey söylesene.
Gitti, gitti. Gitti, gitti dedim. Gitti. Gitti, kaybettik. Kaybettik. Kaybettik, tutamadım. Tutamadım, tutamadım. Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum.
Hanginize çekmiş bilmiyorum ama bebeğiniz çok inatçı ve güçlü biri olacak.
Nasıl? Nasıl?
Ne, nasıl? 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 Yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Yaşıyor. Bu kalp atışları onun mu?
Şu an bir sorun yok ama biraz daha geç kalsaydınız çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik.
Çok şükür. Çok şükür.
Allah'ım şükürler olsun, şükürler olsun. Bak bırakmadın bebeğini. Bebeğini bırakmadın. Güçlü kadın bebeğini bırakmadın.
Bu arada bebeğiniz 6 haftalık.
Bırakmadın değil, bırakmadık.